Tevrat'ı ve İncil'i Sorgulayalım kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız konu İncil'de İsa Mesih'in insanoğluyum demesi ne anlama gelir ve neyi ifade eder adlı konu olacaktır. Öncelikle insanoğlu kelimesi İbranice'de ve Aramice'de kullanılan bir kelimedir. Hem İbranice hem de Aramice'de insanoğlu kelimesi insan anlamına gelmektedir. İsa Mesih'in İncil'de de konuştuğu dil olan Aramice'de insanoğlu, bar adam veya Barnaşa kelimesidir. Bu kelimenin İbranice karşılığı ise ben adamdır. İnsanoğlu kelimesi İbranice'de ve İsa Mesih'in konuştuğu dil olan Aramice'de insan demektir. İncil'de İsa Mesih 79 defa kendisine Aramice olarak bar adam veya Barnaşa yani insanoğlu, insan demiştir. İncil'de İsa Mesih'in en çok kullandığı ünvan insanoğlu ünvanıdır. Ve kendisine insanoğlu diyerek insan olduğunu defalarca dile getirmiştir.